Merhabalar, ben Defne Güzel. Uzun zamandır cinsel sağlık ve HIV alanında çalışan bir LGBT artı aktivistiyim ve her iki alanında öznesiyim. Sizlerle HIV'e ilişkin temel bilgileri paylaşmak istiyorum. HIV, yani insan bağışıklık yetmezliği virüsü. HIV kavramı bu anlama gelen Human Immunodeficiency Virus kelimelerinin baş harflerinden oluşur. Buradaki insan kelimesi önemli. Bu kelime bize virüsün yalnızca insanlarda görülebileceğini, insan dışı bir canlıda görülemeyeceğini söyler. HIV en anlaşılır tabirle yapı olarak konakçıdır. Konaklamak için canlı bir hücreye ihtiyaç duyar. Bağışıklık sisteminin enfeksiyonlarla mücadele eden hücrelerinde, yani CD4 veya T hücresi dediğimiz hücrelerde kendisini kopyalar. Zamanla CD4 hücreleri tahrip olur ve vücut fırsatçı enfeksiyonlara açık hale gelir. HIV zeki ama güçlü bir virüs değil, havayla temasında saniyeler içerisinde canlılığını yitirir. AIDS ise edinilmiş bağışıklık yetmezliği sendromudur. AIDS kavramı bu anlama gelen Acquired Immunodeficiency Syndrome kelimelerinin kısaltmasıdır. Edinilmiş kelimesi bize HIV'in vücutta kendi kendisine oluşamayacağını, HIV'in daima dışarıdan vücuda edinilen bir virüs olduğunu söyler. Öte yandan AIDS tablosuna HIV sebebiyet verir. Bu tablo da kendi kendisine oluşamaz. Sendrom kelimesi ise bize HIV'in yarattığı tahribat sonucu vücudun fırsatçı enfeksiyonlara açık hale gelmesini anlatır. AIDS tablosunda bağışıklık sistemi hücreleri azalır, vücut fırsatçı enfeksiyonlara açık hale gelir. Özetle HIV bir virüs, AIDS ise bir sendrom, her ikisi de bir mikrop, hastalık ya da bakteri değil. Ayrıca kimse AIDS'ten ölmez. AIDS dolayısıyla hayatını kaybeden kişiler fırsatçı enfeksiyonlar sebebiyle hayatlarını kaybederler. Günümüzde uygun tedavi ile özellikle Türkiye'de HIV'le yaşayan kişilerde AIDS tablosu görülmez. AIDS tablosunda olan kişiler uygun tedaviyle HIV taşıyıcılık evresine dönebilirler. HIV ve AIDS birbirlerinden farklı kavramlar. HIV AIDS demek değildir. HIV ve AIDS birbirine eşit de değildir. HIV alanında çalışanlar bu kavramların birbirleri yerine ve birbirleriyle yan yana kullanılmamasını öneriyor. Özellikle AIDS kavramına yüklenen olumsuz anlamlar sebebiyle HIV'den bahsedilmek isteniyorsa yalnızca HIV kavramının kullanılması önem taşıyor. HIV aktarımı ya da tıp alanında duymaya alışageldiğimiz haliyle HIV bulaşı 3 yolla gerçekleşir. Birincisi gebeden bebeğe doğum öncesi, doğum esnası ya da doğum sonrası aktarımdır. Günümüzde gebeler uygun tedaviyle HIV negatif, yani HIV'le yaşamayan, HIV edinmemiş bebekler dünyaya getirirler. İkinci yol kan nakli ve ortak enjektör kullanımıdır. Üçüncü yol ise korunmasız cinsel birlikteliktir. Kondomun HIV geçişini önlemede oldukça etkili bir yöntem olduğunu da söylemem gerekir. Bunların dışında öpüşmek, sarılmak, ortak havuz, ortak çatal bıçak, havlu gibi gereçleri kullanmakla, yani sosyal temaslarla ve sivrisinek ısırığı, kedi tırmalaması gibi olaylarla HIV geçişi söz konusu değildir. Zaten HIV insan dışı canlılarda görülmez.
Günümüzde HIV ilaçlarına erişim sağlandığında HIV'le yaşamak ölümcül değil, kronik bir durum. Günde kullanılan bir ilaçla HIV'le yaşayanlar hayatlarına sağlıklı bir şekilde devam eder. HIV ilaçları Türkiye vatandaşları için devlet tarafından karşılanır. Öte yandan düzenli ilaç kullanımı sayesinde kişilerin viral yükleri belirlenemeyen duruma gelir. Yani HIV kopyaları gitgide azalır, HIV vücutta baskılanır ve tahribat yaratamaz. Kişiler hayatlarına sağlıklı bir biçimde devam ederler. HIV'in vücutta belirlenemeyen durumda olması beraberinde bulaşmayan kavramını da getirir. B eşittir B, yani belirlenemeyen eşittir bulaşmayan kavramı uluslararası olarak kampanyalaştırılan bir kavram. B eşittir B bilimsel bir sonuç. 77 bin kişi üzerinde bir çalışma uygulanıyor. Çalışmaya her cinsel yönelim ve cinsiyet kimliğinden biri belirlenemeyen durumda HIV pozitif, diğeri de HIV negatif olmak üzere partnerler katılıyor. Partnerlerin 100 binin üzerinde gerçekleştirdiği korunmasız yani kondomsuz cinsel birliktelikle aktarımın yani bulaşın sıfır olduğu görülüyor. Devlet hastaneleri, eğitim araştırma hastaneleri ve aile hekimliklerinde SGK kapsamında ücretsiz bir şekilde HIV testi yaptırılabilir. Ayrıca Nilüfer'de, Şişli'de, Beşiktaş'ta, Çankaya'da ve Konak'ta başta olmak üzere kimi zaman da HIV alanında çalışan derneklerin yürüttüğü çalışmalar kapsamında gönüllü danışmanlık ve test hizmeti veriliyor. Gönüllü danışmanlık ve test merkezlerinde tamamen ücretsiz ve anonim bir şekilde HIV testi yaptırılabiliyor. Son olarak PrEP ve PEP'ten de bahsetmek gerekir. Bunlar temas öncesi veya temas sonrası profilaksilerdir. HIV geçişinin olduğu veya olmuş olabileceği temasın öncesinde ve sonrasında genellikle 72 saat içerisinde belirli bir dozda kullanıldıklarında profilaksiler HIV geçişini önler. Türkiye'de PrEP ve PEP'e ilişkin kapsamlı bir düzenleme bulunmamakta. Sağlık uzmanları ve cinsel şiddete maruz bırakılanlar PEP'e erişim sağlayabilirler. Elbette PrEP ve PEP'in herkesin erişiminin sağlanması için kapsamlı bir düzenleme gerekiyor. HIV'in çıkışına dair birçok spekülasyon mevcut. Bilim çevresinde en çok kabul gören teori ise şempanzelerde bulunan SIV'in, buradaki S, simiyen yani primat demek, insan vücuduna geçerek mutasyona uğrayıp HIV'e dönüştüğü yönündedir. HIV'in tarihinin 1980'lerin de öncesine dayandığı, kişilerden alınan kanlara yapılan testlerle kanıtlanmış durumda. 80'li yıllarda ise en bilinen adıyla bir AIDS krizi yaşanıyor. Virüs kendisini ilk olarak eşcinsel erkeklerde gösteriyor. Bu sebeple adına GRID yani gay ilişkili bağışıklık yetmezliği adı veriliyor. Dönemin Amerika başkanı HIV'in beyaz cis heterolarda da görülebileceğini anlamadan HIV'e dair hiçbir adım atmıyor. Hatta devlet yetkilileri HIV hakkında soru soran gazetecilerle dalga bile geçiyor.
Elbette HIV'in yalnızca eşcinsellerde görülmediği bir noktada anlaşıldı. Dünya Sağlık Örgütü ismini AIDS olarak deklare etti. Bu dönemde ACT UP gibi hak hareketleri doğdu. HIV'le yaşayanlar, HIV'le yaşayanların yakınları ve insan hakları savunucuları yakıcı eylemler gerçekleştirdi ve HIV alanında test, tanı, tedavi çalışmaları hız kazandı. Bugün Türkiye'de tanı almış 30 binin üzerinde HIV'le yaşayan kişi bulunuyor. Dünya genelinde ise neredeyse 40 milyon kişi HIV'le yaşıyor. Günümüzde HIV alanında insan hakları odaklı savunuculuk faaliyetleri yürüten bir hak hareketi mevcut. Bu hareket HIV'le yaşayanlara dönük ayrımcılığın ve şiddetin son bulması için mücadelelerini gerçekleştiriyor. HIV'li gibi stigmayı arttıran kavramlar yerine HIV'le yaşayan kavramının kullanılmasını, HIV kapmak, HIV bulaşı gibi kelimeler yerine ise HIV edinmek kavramının kullanılmasını öneriyor. Hatırlarsınız, HIV bir zamanlar kafasına kese kağıdı geçirilmiş insanlarla, bir etnik kökeni temsil eden fotoğraflarla, iskelet ve şırınga figürleriyle görselleştirilirdi. Bugün bu görsellerin yerine HIV'le yaşayanların hikayeleri, ayrımcılıkla mücadele ve bir aradılığı vurgulayan görseller aldı. Hatırlayalım, günümüzde PrEP ve PEP'e erişim yok. Kondom fiyatları ise oldukça pahalı. PrEP ve PEP'e erişim, kondom fiyatlarının düşmesi için çalışmalar yürütülmesi gerekiyor. Öte yandan HIV'le yaşayanlar sağlığa erişimde ciddi ayrımcılıklar yaşayabiliyorlar. Hasta dosyaları üzerine HIV yazmak, HIV'le yaşayanları diğer hastaların yanında ifşa etmek, HIV'le yaşayanları ameliyat etmemek, HIV'le yaşayan gebelerin doğumunu gerçekleştirmemek, HIV'le yaşayanlara daha yüksek tedavi fiyatları vermek gibi birçok hak ihlali sağlığa erişimde maalesef mevcut. Öte yandan HIV'le yaşayan kayıtlı göçmenler dil bariyeriyle, kayıtsız göçmenler ilaca erişim sıkıntısıyla, HIV'le yaşayan LGBT artılar sağlığa erişimde LGBT artılara dönük ayrımcılıklarla karşı karşıyalar. İş hayatında ise çalışanlara dönük mesnetsiz test sistemleri vuku bulabiliyor. İş yeri hekimleri HIV'le yaşayan çalışanları kimi zaman iş yerlerine ifşa ediyor. Ayrıca HIV'le yaşayanların huzur evinde kalmasını engelleyen bir yönetmelik de var. HIV'le yaşayan mahpusların ise ilaca erişimlerinde ciddi sıkıntılar doğabiliyor. Bu hak ihlalleri HIV'in nasıl algılandığıyla, HIV'e dair önyargılarla oldukça ilişkili. Toplumda HIV ve ölüm yan yana anılıyor. HIV'le yaşayanlar maalesef şiddet ve ayrımcılık silsilesi içerisinde izole ediliyor. Bugün HIV bir kriz değil ama HIV'le yaşayanlar ayrımcılıklar sebebiyle sosyopolitik bir krizin içerisinde. Elbette bu şiddet ve ayrımcılık pratiklerinin karşısında bir HIV hareketi var. Bugün Türkiye'de HIV alanında çalışan Pozitif Yaşam Derneği, Kırmızı Kurdele, Pozitif Dayanışma, Pozitifiz gibi sivil toplum örgütleri mevcut. Bu sivil toplum örgütleri hukuki danışmanlık veriyor, bilgi notları yayınlıyor, akran toplantıları düzenliyor. Benzer bir biçimde LGBT artı dernekleri de HIV alanında çalışmalarını HIV'le yaşayan LGBT artılar için sürdürüyor.
LGBT artı dernekleri HIV alanını sahipleniyor ve akran danışmanlığı, yönlendirme, hukuki psikososyal destek gibi birçok çalışmayı hayata geçiriyor. HIV'le yaşayanların günümüzde HIV statüleri ifşa ediliyor. Mahremiyet hakkı ihlal ediliyor. Halbuki HIV statüsü özel nitelikli bir kişisel veridir. İş yerlerinde yaşanan ayrımcılıklar, işten etmeler de cabası. HIV'le yaşamak çalışmaya, eğitim almaya engel değil. İl uygulama ve davranış kuralları, TİEK kanunu da bunu söylüyor. HIV'le yaşayanların HIV statüsü mahrem bir bilgidir. HIV'le yaşayanlar ancak bu bilgiyi kendileri isterlerse paylaşabilir. Bu bilgi ifşa edilemez, zorla öğrenilemez ve yaygınlaştırılamaz. Öte yandan HIV'le yaşayanların tedavisinden kaçınılamaz. HIV'le yaşayanlar gizliliklerinin sağlanmasını ve ayrımcılıktan arınmış bir hukuki danışmanlık talep ediyor. HIV'le yaşayanların süreçleri ayrımcılık, nefret tutumlarıyla oldukça yakından ilişkili. HIV'le yaşayanlar tanı anında güncel bilimsel bilgiye ve danışmanlığa erişmeliler. Ayrımcılık ve şiddet tutumlarına dönük de baş etme metotlarını geliştirebilmeliler. HIV'le yaşayanlar yaşadıkları stres ve kaygıyla baş etmek, kimi zaman akran gruplarıyla tanışmak istiyor. Bu sebeple ayrımcılıktan arınmış bir psikososyal hizmet ve sosyal hizmet danışmanlığı HIV'le yaşayanlar için oldukça önemli. HIV'le yaşayanların vaka olarak görülmek istemediklerini, biricik olduklarını, bir başarı hikayesini inşa etmek istediklerini kendimden yola çıkarak söyleyebilirim. Yalnız olmadığımızın, güncel bilginin bize gösterilmesini istiyoruz. HIV'le yaşayanlar için yapacak çok şey var. Öncelikle bireysel olarak HIV'i öğrenelim, ayrımcılıklardan arınalım. HIV'le yaşayanların açılabileceği güçlendirilmiş zeminler oluşturmak için mücadele edelim. Kurumlarımızda, işyerlerimizde, örgütlerimizde HIV'e dair önyargılarla mücadele etmek için politika önerileri sunalım. HIV'le yaşayanların yargı yoluna gidebilmesi için çaba sarf edelim. HIV alanında çalışan sivil toplum örgütlerinin web sitelerini ziyaret edelim ve buralarla iletişime geçelim. HIV alanına dair özne temelli savunuculuk çalışmaları yapalım. Politikalara ve yasalara etki edelim. 17 Mayıs Derneği HIV'le yaşayan LGBT artıları odağına alıyor. 17 Mayıs Derneği'nin Pozitif Alan adında bir HIV çalışma grubu var. Bu grup HIV ve LGBT artı kesişiminde bir köprü görevi görüyor. HIV'le yaşayan LGBT artılar için çalışmalar hayata geçiriyor. 17 Mayıs Derneği'nin HIV'le yaşayan LGBT artılarının taleplerini ortaya çıkardığı HIV'le yaşayan LGBT artıların insan hakları raporu adında bir yayını da mevcut. Öte yandan 17 Mayıs Derneği pozitif@17mayis.org üzerinden HIV'le yaşayanlara danışmanlık desteği sunuyor. HIV'e ilişkin herhangi bir sorunuza ilişkin 17 Mayıs Derneği ile iletişime geçebilirsiniz.